Lan bir yerinde dur. Oh yeah. Yakalandın Yekta. Uf. Şu seksiliğe bakar mısın? Helikopter onu almaya geliyor. Aha. Çağrı geldi abi, hemen bakıyoruz. Şaka mı bu abi? Atla.
Efendim?
Atla.
Efendim?
Taksiye atla, taksiye. Nereye gitmek istiyorsun bakayım? Nereye gitmek istiyorsun?
Merkez.
Peki.
Var mı? Bir taksi olalım dedik.
Taksicilik zor iş ya. Arabam mı orada bozuldu? Niye? O tarafa gidiyorsun.
Alan var. Ben mi?
Evet.
Yo yani en son oradaydım. Baktım bir bayılmışım.
Ha, anladım. Bu tarafta tedavi oldun. Şimdi geri oraya mı gidiyorsun?
Aynen aynen. Arabam da vardı orada şimdi bir tane S U V, bir tane de H B'miz var. Bakalım işte.
Oo, sen işi büyütmüşsün orada o zaman.
Var bir şeyler. Eskiden taksiciydim.
S U V var, bir de hatchback Sport var dedi bak. Hatchback Sport yüz yirmi beş bin lira. S U V'de bir yirmi bin otuz bin olsa yüz elli bin lira falan yapıyor abi. İyi para kasmış çocuk. Bir de lisansı var bu işin. Ee, iki yüz elli bin lira da öyle. Yani beş yüz bin lira falan kasmış.
Sizden müşteri alırken e, sahadan mı alıyorsunuz yoksa ayağının olduğu yere mi iniyorsunuz bildiğin?
Neyi anlamadım.
O merkezde bir tane adam var hani iniş izni almadan inemiyorsun ya.
Evet.
Adam adamı şeyden mi alıyorsunuz? Hava pistinden mi alıyorsunuz yoksa direktmen olduğu yere mi indiriyorsunuz?
Ee, Biz yani hava taksi olduğumuz için e, pistten alıyoruz. Hava pistinden. Öbür türlü almamız yasak.
Anladım.
Hatta şey vardı öyle bir e, polisin vurma yetkisi vardı. Eğer Kavala'nın merkezine falan inmeye kalkarsa ya da yaklaşırsa, alçaktan uçarsa diye sıkma şeyi var.
Sen bugün heliden kaç para kazandın helikopter taksiciliğinden?
Helikopter taksiciliği gayet güzel, Allah'a şükür bir sıkıntımız yok. Ben e, biraderin yerine de çalıştım. Yani şu an neredeyse yirmi dört saattir uyumadım. Gözlerim kan çanağı oldu ama iyi para kazandık ya.
Kolaylık versin o zaman. Ne diyeyim?
Eyvallah, sağ olasın. Ekmeğimizin peşindeyiz.
Öyle. Bir sürü ayrılan olmuş.
Kavala'da bir Kavala'da haberleri duydum da Kavala karıştı diyorlar.
Tanıdıklarım ortada yok. Hepsi gitmişler.
Bir tane para babası Kavala'ya gitmiş diyorlar.
Bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Son dönemlerde çetelerin yerleri, base'leri bildiğin Kavala etrafında. Sarıyorlar her yere.
Hakikaten öyle ama base'leri dediği şey yani hani ev- evleri falan filan.
Kalmadı alt sitelerde.
Ben bir sürü ev tespit ettim de hepsi boş çıktı. Bir dolu çıksa patlatacağız yani.
Yavaş yine patlatma bizi bak.
Yok yok.
Ben ineyim burada. Hadi sana.
Eyvallah. Bana para gelmedi lan. beş bin lira geldi bana. Ha şimdi yattı.
İnemedim. Ben indir beni. Eyvallah.
Nasıl inemedin abi? Ha adam inmemiş lan, o yüzden para yatmamış. Ben de diyorum lan para yatmadı, Allah Allah diyorum. Bak şimdi reklamı nasıl yapıyorum. İyi izleyin.
Hizmetinizde. Kavala'dan havaalanına hızlı hava taksi hizmetinizde. Kavala hava alanındayım. Alanından binebilirsiniz. Yarına donator alacağım. iki artı bir. Hadi hayırlı olsun. Abi kaç M kazandığını duyamadım. bir M falan yok. iki buçuk M lan. Dur bakayım. Evet, iki buçuk. iki buçuğa yakın. Tayyar Kavala merkeze gel, para dağıtıyor komutan. Yok be. Kavala merkezde şimdi herkes. Aleykümselam Passenger'e hoş geldin. Dur. E, kulaklığı da açalım. Yalnız adam para dağıtıyor deyince herkes bu Kavala'ya gelmeye başladı ha. Tam bakalım. Bir şeye bakacağım abi. Taksi var mı? Benden başka taksi Clash var işte. Daha deminki arkadaş. Başka taksi de yok da hocam. Ben görmedim. Bu kim? S A Volkan. Ha, Volkan geldi. Dur, alt tab yaptım.
Çık abim, çık çık çık.
Tayyar Reis.
E, a- e, hocam ne haber ya?
Reis merkeze gelsene, adam para dağıtıyor.
Nasıl gidiyor?
Adam merkezde para dağıtıyor, gel.
Para dağıtıyor adam.
Adam merkezde para dağıtıyor, gel.
Yok yok ya, ben ben merkeze inmeyeyim ya. Oralar karışık.
Yürü yürü gel.
Valla adam emekli ayrılıyor diye mer- para dağıtıyor, koş.
Yok yok, siz gidin.
Yürü koş koş.
Abi baksana, adam herkes koşmuş gelmiş ya. Adam para dağıtıyor diye. Millet işi gücü bırakmış Kavala'ya koşuyor. Oha, a- ammo ammo box çıkarttılar. Ammo ammo truck. En taşaklı trucklardan. Aynen, TeamSpeak adresinden öğrenebilirsin kardeşim. Detaylı bir e, bilgi verirler sana. Hatta TeamSpeak'i bilmiyorsan biliyorsundur da ben gene bilmiyorsun olabilir diye atıyorum chat'e. Vay be. Helikopteri bırakayım ya. Ya da şöyle yapacağım abi. Helikopteri taksi durağının arkasına park edeceğim. Bir bakalım ne olacak. Polis şey yaparsa da diyeceğim ki taksi durağı değil mi kardeşim? Getirdim işte. Dur bakalım, orada öyle bir rol döndüreceğim.
Arkadaşım bu ne?
Vallahi taksi durağına park ettim komiserim.
Hava taksi durağı diye bir şey
Merhaba ben Kıvanç. Tayyar Bey merhaba, ben Kıvanç.
Vallahi Burası Kavala taksi durağı değil mi? Ben de taksiciyim. Getirdim ta park ettim komiserim.
Taksici olmasan havada vururdum biliyorsun değil mi?
Yo, onu biliyorum canım. Kuralları kuralları biliyorum. Ben riayet ederim kurallara.
Tabii çok güzel fakat eee, hava taksi durağı değil burası. Şehir merkezlerinde helikopter indirilmez.
Komiserim.
O zaman ben o zaman ben aracı götü- götüreyim ya.
Sen hemen çıkıyorsun buradan, ben seni görmemiş gibi yapıyorum yoksa sıkıntı yaşarız yani.
Tamam komiserim.
Eğer şehirden adam alacaksan orada bir iniş pisti var oradan efendim.
Komiserim.
Tamam.
Tehdit unsuru değildir.
Komiserim, siyah balistik kartı olan diyorum.
Korumak amaçlı, izdihamdan korumak amaçlı bölgeye gelmişlerdir.
Yani hani daha nasıl açabilirim? Var diyorum. Ben diyorum. Attım diyorum. Hani hani
Siyah balistik kartı ne ya? Ben mi yanlış anlıyorum sen?
Anlayacağınız gibi koruma amaçlı geldi.
kart kart kart.
Hiçbir şekilde tehdit unsuru
Adam beni kovdu. <laughs> Git buradan dedi, vururum ha dedi.
Ya şöyle geç, şöyle geç, şöyle geç, şöyle
Yasak dedi.
Bakın kimse tehdit unsuru bilmez.
geç.
Ha şu pisti diyor. Daha demin indim ya. Oraya inebilirsin ancak diyor. Adam o da diyor. Adam gelirse sana yani istekte bulunursa diyor. Hatchback sportumuzu alalım.
Bak şimdi.
Bakın şimdi komiserim. Ben burada şu sivil halka destek çıkıyorum. Özel korumalar anlayışlı olun.
Abi benim annem kızıyor.
Tamam, e, yapacak bir şey yok.
Ben gidiyorum valla. Sen madem vermiyorsun para.
Dediğim gibi.
Hadi bay bay.
Silahlı arkadaşlar varsa alıyoruz. on saniye vakitleri var e, silahlarını bırakmak için. Şu basketbol sahasını oraya geçip burada kampanyayı düzenleriz.
Kavala halkı. Gelin abi. Kavala halkı gel.
Lütfen
Tayyar sen de gel Tayyar. Taksici. Gel.
Ya sen yaşıyor musun ya?
Veriyor.
Yaşıyorum ya.
Usta, herkes sıraya geçsin.
Eteve. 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 Eteve.
Evet.
Silahlanabilirsin. Silahlan. Kılığını kıyafetini giy. Sen korumasın ya. Özel korumasın sen ya. Sen özel güvenliksin ya.
Son kez isyan çıkartalım. İsyan isyan.
Kavala gençlik kolları lazım bana buraya.
Pa- para yardımında kim bulunuyor?
Herkes herkes tek sıra olsun. Bakın böyle kimseye yardımda bulunamayız.
Ya.
Herkes arkama geçsin. Herkes arkama geçsin. Herkes arkama geçsin.
Bu köyde yeniyim ya.
Lütfen tek sıra yapalım.
İlk benim.
Torbacı.
Herkese yardımcı olacağız.
Torbacı. Geç arkaya, geç arkaya abim sırayla.
Geç sıraya.
Allah Allah.
De burada ne güzel.
Oğlum polis uçtu lan havaya.
Ya memur bey.
Ben bir ufak alıyorum.
Ya memur bey. Allah Allah.
Bölgeden ayrıl arkadaş.
Hoppala öyle hoppala.
Memur bey hepsini çektim memur bey.
Ya memur bey. Allah aşkına yani.
Ruhsatlı silah al kardeşim.
İşte bu, istediğim bu.
Ruhsatlı silah al, tamam mı? Bana kardeşim kardeşim deme, ruhsatlı silah al.
Ya bırak sen de kendi yolundasın ya. Memur bırak hadi işine bak.
Aynen, ben kendi yolumdayım.
Ya memur.
Hadi.
İşine bak hadi memur.
O şi C E
Halk görüyorsun. Halk uzaklaşma.
O
Karakolun önünde protesto.
Buraya vergi veriyoruz. Nereye uzaklaşıyoruz ya? Vergisini veriyoruz ya.
Arkadaşlar.
Protesto.
Soruyorum.
Deloy loy.
Yok abi. Ben buradan kaçar. Ha, en son parayı yatırmamıştım değil mi? altmış iki üç yüz kırk bir.
Bunun hızını sınırlamışlar abi. Hatchback Sport diyor ama yüz elli üç basıyor abi en fazla. Aynen Laçin, fokus attım göte. Araç göt atıyor lan. Baksana abi. Canım indi. doksan sekiz dedi, canım doksana indi. Ne yapıyorsun abi ya? Paşam ne yapıyorsun ya? Abi o kadar hızlı girilir mi abi viraja ya? Cık. Ben zor kendimi kurtardım ha. Havaya uçuyorduk az daha. İki tane hatchback Sport kafa kafaya çarpışıyordu yani.
Oyunu salmaya mı gidiyorsun, devam mı? Bir gideyim de bakacağım abi. Duruma göre. Orada gittiğimde bir iş çıkarsa heliyi çıkartır devam ederim. Amına koyayım ya. Abi frene basınca aracın götü başı ayrı oynuyor. Baksana abi göt, bak nasıl göt atıyor, gördün mü? Böyle doksan yüzle gideceksin abi. O zaman kontrol elinde oluyor. Frene de bastığında duruyor. Ama yüz elli falan olunca basınca duramıyorsun bir anda. Göt atıyor. Sol yapıyorsun sağa gidiyor araç. A, sağ yapıyorsun sola gidiyor. S'ye basıyorum zaten yavaşlamak için. X'e basmıyorum. X el freni. Kavala'ya gittim. O ada, adamla konuştum Bievient. Tayyar sen de gel falan dedi de ben cık, gitmedim abi. Çok fazla karışıklık var. Bir de komiser var orada. Komiser dağılın diyor. Bunlar toplaşın diyor. Orada bir anlaşmazlık var. Hepsini alıp götürecekler. Beni de götürecekler. Üstüme bir arasa belki de eşya bulacak, alacak, diyecek ki sen tut- bir de beni mesela e, suçum var önceki şeylerden. Alıp beni şey yapacak, cezalandıracak mesela, hapse atabilir. Sabıkalıyız yani.
Bakıyorum abi. Çağrı yok abi. O zaman ne yapıyoruz? Taksiciliği bitir diyorum. Artık taksici değilsiniz diyor. Ee, güncelle çekiyorum abi. Kaç para var? beş milyon üç yüz otuz beş bin lira var abi. Güncelle çekiyorum. Ve bitiriyoruz. Bayağı güzeldi ya. Bugün gerçekten güzeldi abi. İyi iş yaptık. İyi şeylerle döndürdük işi yani. İyi de para kazandık ya. Ben birkaç gün daha böyle iş yapsam on